İşin hakikatini anlatan yok. Tasavvufun hakikatini anlatan yok. Birkaç bir şey bilip hakiki evliyanın yaşadıklarından çok uzak bir hayat yaşayıp mutasavvifim diye söylüyor. Aa bak oraya bir tabela koyduk. Şimdi bak, tasavvufta çok uzun seneler geçirdim, harika merhaleler kat ettim, müthiş bir insan oldum diyen bir sürü insan var ki bunlar tasavvuf ehlinin nice yaptığı şeyleri kabul bile etmiyorlar. Cafer-i Sadık Hazretleri kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunu. Ve aynı zamanda Nakşibendi silsilesinin ulularından. Ne diyor o tabelada? O şiirinde ne diyor mübarek? Allah subhanahu ve teala bana bir ilim verdi. Celle Celaluhu. O ilmi eğer izhar etsem, söylesem, işi anlamayanlar beni bu puta tapıyor diyecekler. Öldürecekler. Bak bak. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bize rabıta şirktir dedikleri vakitte düşünün işte bunları yani. Rabıta şirktir, o şirktir, bu şirktir durmadan böyle sayıyorlar ya. Koskoca Cafer-i Sadık Hazretleri, Allah sırrını takdis eylesin. Hem Resul-i Ekrem'in soyundan hem Nakşibendi silsilesinden. وَلَسْتَحَلَّ رِجَالٌ مُسْلِمُونَ demi diyor. Müslümanlar benim kanımı helal görecekler. Helal görecekler, beni öldürecekler. Söylesem kalbimdeki o manevi, o sırlı, o gizli ilmi. Şimdi soruyorum, kaç tane tarikat ehliyim diyen insanda böyle sırlı ve gizli bir ilim var? Hepsi bir şeyi tutturmuş. Tarikat kitaba uymazsa orayı at. Ya kitaba uymazsa zaten orayı kimse aldığı yok. Fakat kitabın derinindeki manayı anlamaya kimse gitmiyor. <laughs> O da kitaptan değil diyor, atıyor kenarıya. Bu algıyla, şu zamanın tarikat algısıyla yola çıkarsanız ne Bayezid Bestamileri kabul eder insanlar, ne Geylani Hazretlerini yani. Hiçbirini kabul eder, hepsini atarlar. Teslim olarak bu yolda yürürsek inşallah, büyüklerimize de kulak verirsek, nur o zaman kalbimize iner. İndiği zaman da her şey kolaylaşır. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Ama maalesef genel olarak herkesin yaptığı bu. Yani tarikatın nehri, tarikat bir ulu okyanus, bir harika nehir. Kenarına geliyor, bakıyor, biraz da şöyle <laughs> parmağını bandırıyor. Ay soğukmuş, güzelmiş der, arkaya gidiyor. Halbuki o suya gözü kapalı atlaman lazım. O sudan hiç çıkmaman lazım.
Tarikat ehli böyle olunur yani. Evliyaullah'ın anlattığına tam kulak vermek lazım. Yoksa zamanın öyle bir kasırgaları esiyor ki alır götürür. İnsan kalbini bir yöne döndürmesi lazım. Her tarafa döndürüyor, her taraf onu istediği gibi çekip çeviriyor. Her tarafla iyi geçiniyor, her tarafa güzel gözüküyor diye kendinin yol kat ettiğini zannediyor ama edemez. Dinde salabetin yok. Dinde kıyamın yok. Sahabe-i kiram böyle gitmediler yolda. Resul-i Ekrem öyle bir aşık oldular ki onun için her şeyinden geçtiler. Memleketlerini bırakıp gittiler. Akrabalarını bırakıp gittiler. Mallarını, mülklerini bırakıp gittiler. Hiçe gittiler hem de. Neyi karşılayacak onları bilmiyor. Allah ve Resulü bize yeter dediler de gittiler. Efendimiz'e hakareti asla kabul etmediler. Efendimiz onların mürşidiydi sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün sen sahabe-i kiramın yolunda gideceğim dersen, Efendimiz'e en çok benzeyen kim idiyse onu mürşidim deyip onların Efendimiz'e bağlı olduğu gibi senin de mürşidine bağlı olman lazım. Sahabenin yolundan gitmek bu demek. Adına selefiyim takıp da saçma sapan bir yol takip edip hakikaten Resul-i Ekrem'in yansıtan ulu evliyaya o müşrik, o dinsiz diyerek gidemezsin Resul-i Ekrem'in yolunda yani. Efendimiz böyle bir yol çizmedi, tayin etmedi.